Yenilikçi yapısı, özgün konsepti ve sektöre sunacağı dinamizmle otomotiv sektörünün ihtiyaçlarını karşılama hedefiyle yola çıkan Otoworld, otomotivin geleceğine ışık tutuyor. Otoworld, ikinci el motorlu kara taşıtlarının ticareti hakkında yönetmelik değişikliğine uygun olarak dizayn edilen araç alım-satım ruhsatını kolaylıkla alabileceğiniz, otomotiv alım-satımına dair her türlü hizmeti tek çatı altında toplayan tematik bir otomotiv merkezidir. Otoworld'ün eşsiz konumu, çevre il ve ilçelerle etkileşim oranı onu benzersiz kılan özelliklerden sadece biri. İstanbul'da öncü projelerin hayat bulduğu Pendik'te yer alan Otoworld, Türkiye'nin kesişme noktası Sabiha Gökçen Havalimanı, Marmaray, metro, otobüs ve deniz otobüsü gibi toplu taşıma araçlarına yakın bulunmasıyla sektör için çok stratejik bir noktada konumlanıyor. Yalnızca şehir içi değil, Türkiye çapında bir potansiyele sahip bulunuyor. Geniş araç rampalarının kullanım kolaylığı, asansörle araç taşıma ayrıcalığı ve tek mağazada 9 araç sergileme imkanıyla benzersiz bir yapıya sahip olan Otoworld, fiziki yeterliliğiyle göz dolduruyor. Otomotiv alım satımına dair her türlü hizmeti tek çatı altında sunan, araçsız gidip aracınıza binerek çıkabileceğiniz tematik bir otomotiv merkezi olan Otoworld'den yer kiralayanlar yalnızca galeri kiralamıyor, çok önemli bir ayrıcalığa da erişiyor. Otoworld'den yerini kiralayan herkes galericilik yetki belgesine sahip olabiliyor. Otoworld Otomobil Merkezi'nde otomobil alım satımına dair bütün işlemleri tek çatı altında gerçekleştirebilirsiniz. Kasko ve sigorta işlemleri, ekspertiz çalışmaları, oto kuaför hizmetleri, geniş otopark, ek araç sergileme alanı, yeme içme alanları, tanıtım çalışmaları, havalimanı transfer hattı, sürece dair tüm işlemler tek çatı altında hızlıca gerçekleştirilirken size düşen tek şey müşterilerinizle kahvenizin tadını çıkarmak. Araç almanın ve satmanın en konforlu noktası Otoworld.